Merhabalar. Uğurlu Kütüphane'ye hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her gün bu saatlerde Uğurlu Kütüphane'de bir yazarımızı konuk ediyoruz ve kendisiyle yapıyoruz. Ee, Uğurlu Kütüphane'yi bilmeyen varsa hemen hatırlatalım. N on bir nokta başlatılan bir girişim otuz Kasım'a kadar gerçekleşecek. Ee, biliyorsunuz ki
Eski değil. Ben de o daktiloyu
Hoş geldiniz. Uğurlu Kütüphane'ye bugün çok önemli bir konuğu ağırlamaktan çok mutluyuz, çok onurluyuz. Ahmet Cemal yanımızda. Kendisi hem yaptığı çok önemli çevirilerle hem de roman, öykü, deneme, şiir gibi birçok farklı türde verdiği eserlerle tanınıyor elbette. Hoş geldiniz Ahmet Bey tekrar.
Hoş bulduk.
Ben Ahmet Bey şununla başlamak istiyorum. Öncelikle siz öncelikle çevirmen olarak başladınız yazın hayatınıza.
Evet, evet,
Onu biliyoruz. Ee, ve çok önemli yazarların çok önemli çevirilerini de yaptınız. Ve hatta e, bir yerde de şunu söylemiştiniz. Bu çeviriler, bu önemli çeviriler benim yazarlığımı geciktirdi.
evet.
Bunda bir pişmanlık var mı?
Ee, vardı, sonra yok oldu çünkü <laughs> beni eğittiğini gördüm. O kadar çok yazarla tanışmanın yazarlık konusunda beni eğittiğinin farkına vardım. Artık pişman değilim o konuda.
Peki o e, çeviriler, o yaptığınız, özellikle Almancadan yaptığınız e, yoğun ve çok sık yaptığınız çeviriler size o anlamda bir disiplin de kattı mı yazarlık anlamında?
Hı hı. Tabii, tabii. Kesinlikle.
Çünkü bir yandan e, köşe yazıları yazıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Yani çok farklı türde bir köşe yazısı yazmak da başka bir şey. Yani belli bir deadline var, onu yetiştirmeniz gerekiyor.
Evet. Zaten gerekli özeni gösterirseniz köşe yazısı da insanı çok eğiten bir araç. Mesela ben şeyden şikayetçi değilim. Orada belli bir alanınız var. E, Diyelim üç bin vuruş.
Tabii.
Ama bir fikri o sınırlar içerisine koymak da bir disiplindir.
Elbette ama köşe yazılarınızda biraz daha farklı konulara da giriyorsunuz galiba, değil mi?
Tabii tabii. Tabii.
Ya onu neye göre belirliyorsunuz?
Gün, güne göre. Yani e, günlük gündem. O, o yaşadıklarımız tabii.
Elbette o çok önemli oluyor, değil mi? Evet, sonuçta edebiyatçı dediğinizde bir fil dişi kulede yaşayan bir yaratık değil.
Tabii. Hayır, hayır.
O hayatla iç içe.
Evet, evet. Yani onlar asla görmezlikten gelinemez. Ha.
Peki şu soruyu her zaman duymuşsunuzdur. Bunca çevirdiğiniz kitap içinde, bunca çevirdiğiniz yazar içinde hangileri daha çok öne çıkıyor sizin için?
E, çevirisi kırk yıl süren bir kitap var.
Evet.
Hermann Broch'un Vergilius'un Ölümü.
Evet.
Tabii e, ve ben o kitabı çevirmeye başladığım zaman başka çevirilerim yayınlanmıştı.
Tabii.
Ama ben o kitabı görünce dedim ki günün birinde bunu çevirirsem kendime çevirmem diyeceğim dedim.
Çok güzel.
sonra oldu işte o. Ben otuz yedi yıl zannediyordum, kırk yıl sürmüş. Ee, onun gibi işte mesela Ingeborg Bachmann var.
Bachmann elbet.
Stefan Zweig benim için çok önemlidir. Üslup olarak ve e, alt kültür olarak. Var böyle şeyler.
Kafka çevirisi en son dönüşüm değil mi?
Kafka'lar tabii, tabii, tabii ellinci baskısı yaptı.
ellinci Çok büyük bir e, ilk.
Ee, evet, bir de e, mesela özellikle bu dönüşümde düşündüm ben. Türkiye'de artık çevirmen seçen bir okur belirmeye başladı.
Doğru. Doğru, evet.
Bu olumlu bir şey.
Elbette. Ahmet Cemal mi çevirmiş, Kamuran Şipal değil mi sizden önce?
Evet, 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 evet.
O, e,
Yani o çok önemli işte. Çünkü e, Stefan Zweig'ı son öğrendiğime göre elli yedi ayrı çevirmen çevirmiş şimdiye kadar.
elli yedi.
Şimdi bu bir enflasyon.
Tabii.
Ee, ve Zweig çevirmesi çok, gerçekten çok zor bir yazar. O zaman haliyle bir şey, eleme oluyor. Okur bunu yapmaya başladı.
Elbette. Evet, az önce de konuşmuştuk yani dil bilmek, yabancı dili bilmek yetmiyor.
Evet. Yetmiyor. Yani tek başına ne kadar bile, bir de zaten bilmek ne demek onun üzerinde de düşünmek lazım.
Elbette, elbette.
Yani bir dili siz ne zaman biliyorsunuz? Ben bu konuda izin verirseniz e, üniversite yıllarımda bir hocamın söylediği bir şey hiç unutmam. Bir yabancı dili ne zaman biliriz meselesi. Ondan sonra e, bir, bir dili dedi ancak o dilde düşünmeye başlamışsanız biliyorsunuzdur dedi. Konuşmak değil, düşünmek.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra yani e, Almanca ben bir şey söyleyeceğim zaman bugün mesela ben önce Türkçesini söyleyip kafamda Almanca'yı çevirmiyorum. Almanca düşünüyorum.
Doğru. Doğrudan doğru öyle geliyor.
Evet.
Evet, evet. Ee, çok keyifli bir sohbet devam ediyor Ahmet Cemal Bey'le. Ee, siz de sorularınızı lütfen bize yazın. Ee, hashtagimiz Uğurlu Kütüphane. Twitter'dan derhal e, yazmaya başlayabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa. Ee, peki e, şöyle devam edelim. Çeviri mesleğinin çok da kadri bilinmiyor galiba memleketimizde. Yani hem maddi karşılık olarak hem e, işte bilmiyorum e, okur ilgisi olarak ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii ilk başlarda <clears throat> bu, bugün şöyle diyeyim önce, maddi olarak bugün biraz daha iyi biliniyor.
Evet.
Yani o şey, yayın değil, değil.
Eskisi kadar kötü değil yani. Peki, güzel.
Ee, ha, okur ilgisi işte genelde Türkiye'de okumaya insanlar ne kadar ilgi gösteriyorlarsa.
Ne yazık ki.
Ee, bin dokuz yüz seksenlerde biliyorsunuz YASKO diye bir kuruluş vardı. Onun kur, kur, kurucusu rahmetli Mustafa Kemal Ağaoğlu'nun hiç unutmadığım bir sözü vardı.
Elbette.
Türkiye'de en zor, satması en zor olan şey üstünde yazı olan kağıt derdi. <laughs>
Doğru. Kese kağıdı bile daha çok satılıyor değil mi?
Evet. Ve e, insanlar bile bakmayla görme arasındaki e, fa- ve farklı bilmiyorlar. Yani bu kitaplar alınıyor, satılıyor, evet. Ama bazıları sadece bakıyor sayfalara. Görmek başka bir şey.
Evet. Bakın bir okurumuzdan Acik Cenk ismiyle az önce bahsetmiştik Vergilius'un Ölümü kitabı kırk yılda çevirdiğinizi biliyoruz. Bu süreçten bahseder misiniz diyor. Ben şunu merak ediyorum.
Hı hı.
Bir kitabın çevirisinin bu kadar uzun sürdüğü nadirdir.
Evet.
Neden bu kadar uzun sürdü? Hem bu sorunun içinde buna cevap verelim.
Şimdi o büyük ölçüde kitabın özelliğinden kaynaklanan bir şey. Ee, yazar yani Hermann Broch, e, bu kitap beş yüz sayfa civarındadır ve bir düz yazı şiirdir aslında.
Hı hı. Düz yazı şiir.
Evet.
Hı.
E, Latin şairi Vergilius'un son on dört saat ve o arada İmparator Augustus'la konuşması. Dolayısıyla bir şiir gibi akar ama düz yazılır. Bu akış içerisinde yazarın bulduğu yöntem <clears throat> kelime mesela bu kitabın esas zorluğu o. Açarsınız çevirirken sözcüklerin en alasını açsanız bile o sözcüklerin karşılığını bulmazsınız. Türkçe'de siz üretmek zorundasınız. Hmm. Sürekli bir üretim konusu. Ve bu kitabın ilk girişi yanılmıyorsam yani giriş paragrafı on dört satırdır Almanca'da.
Hı hı.
O civarda ve noktalı virgül nokta falan nokta yoktur. Virgül şey böyle.
Ha, hiçbir. Evet, evet.
Ben karar vermiştim. Bu girişi tam tek cümle olarak çevirmediğim sürece kitabın öteki taraflarına geçmeyeceğim.
Anladım.
Ondan sonra o zamanlar sağ olan toprağı bol olsun Profesör Tietze, dünyaca meşhur Türkolog. O da demişti ki e, yapamazsınız bunu. Ama Türkçenin şeyi şey. Sonra ben yaptım. Sonra buradaki bir hocam aracılık etti, gönderdik kendisine. Dedi ki bundan sonra hiçbir şey imkansız demeyeceğim olmuş. <laughs>
Bravo.
Dili e, durmadan kelime üretmesi yazarın.
Evet.
Hiçbir kelimenin tam karşılığını sözcük, sözlükte bulamamanız beni çok tahrik etti, kışkırttı yani. Sonra böyle bana çok şey kattı. Ona inanıyorum.
Elbette. kırk yıllık bir süre.
Tabii.
Bir soru daha var. Neslihan sormuş bunu da. Ee, dönüşümün yüzüncü yılıymış bu yıl, biliyorsunuz siz de.
Evet, evet.
Ee, hala günümüze ışık tutan bir kitap, ne düşünüyorsunuz diyor.
Evet e, ve hep de devam edecek.
Tabii.
E, çünkü e, yani tek kelime, tek cümleyle özetlemek gerekirse e, dönüşüm o zamanlar Batı edebiyat, Batı kültüründe e, iyice algılanmış olan korkutucu bir e, yabancılaşmanın hmm. kağıda dökülmesidir. Sonra ve o yabancılaşmanın sonucunda da Gregor Samsa böcek olarak kalmayı tercih eder.
Bu bir tokattır ondan sonra. Yalnız e, arası doldurulmadan, altı doldurulmadan okunursa bizim ülkede <clears throat> dönüştürmez. <laughs> Evet.
Dönüştürmez değil mi? Onu da bir az önce konuşuyorduk.
Evet.
Bu toplumun D N A'sını Kafka dönüştürmez diyorsunuz.
Evet, dönüştüremez.
Evet, maalesef. Peki bunca yılın ardından şöyle bir geriye baktığınızda keşke ben çevirseydim ya da keşke şu kitabı da çevirseydim dediğiniz bir şey kaldı mı?
Çevirmek istediklerim var halen. Ama benim e, en büyük şeyim Vergilius'tu tutkum.
Hmm.
Onu çevirdikten sonra çok rahatladım. Şöyle bir rahatlık geldi. Ee, mesela hastalık zamanlarında. Yok artık ölebilirim, problem değil diyorum.
Aman efendim <laughs> Durun ya.
Hayır, yani <laughs> ölmek istemiyorum ama böyle bir şeyim var yani. Bu neyse bitirdim.
Ölsem de gam yemem noktası.
Yani çünkü çok iyi hatırlıyorum o çevirinin son bir iki yılında öyle bir korku vardı içimde.
Öyle mi?
Yani bitiremeyeceğim diye.
Ama bitirdiniz neyse ki.
Evet.
Peki hiç ters çeviri yaptınız mı? Yani Türkçeden çok az.
Çok az. Çok az.
Bir yeni bir soru. İlk Kaynak adlı e, okurumuz ya da izleyicimizden. Usta isimleri Türk okuyucularıyla buluşturmak nasıl bir duygu diyor. Usta isimler işte Zweig'lar, Goethe'ler, Kafka'lar.
Hı, hı. Başarılı bir büyükelçinin herhalde tadabileceği bir e, duygu. Yani ben e, o eskiden beri paylaşma şeyi vardır bende çok. Yani bunu mutlaka kendi dilime getirmeliyim.
Evet.
Kendi dilimde de temsil edeyim. Öyle bir duygu diyebilirim.
O da özel bir tatmin tabii değil mi?
Tabii tabii. Tabii. Hele yani kendiniz yaptığınız işten memnunsanız ki e, ben memnun olmadan yayın evlerine vermem. O yüzden adım hep işini geç bitiren çevirmene çıkmıştır. Ben bitti demeden vermem.
Peki siz mi e, diyorsunuz ben şunu çevirmek istiyorum yoksa size bir talep mi geliyor? Nasıl oluyor orada?
E, şimdi artık daha çok yani ikisi de oluyor.
İkisi de oluyor tabii değil mi?
Evet. En başta tabii size verdiklerini çeviriyorsunuz ama ben özellikle edebiyat çevirilerinde rahmetli Tomris Uyar gibi e, şey diyalog kuramadığım yazarları çevirmiyorum.
Anlıyorum. Güzel. Ee, birçok ödül de aldınız. En son sanıyorum Tarabya e, çeviri ödülü vardı.
Evet, evet, bir evet, evet Türk-Alman şeyi.
O Alman hükümetinin de e, şeyi sanıyorum. Ee,
Ondan evvel işte Avusturya Cumhurbaşkanı'nın verdiği bir ödül vardı.
evet. Bu ödüller ne ifade ediyor sizin için?
Ee, şey, işimi iyi yaptığımı gösteriyor. Kanıtları oluyor.
Bir motivasyon nihayetinde.
Tabii, tabii.
Peki e, şu anda üzerinde çalıştığınız ama size ait roman, öykü olsun böyle bir şey bekliyor muyuz eser?
Roman var. Ee, çok ilerledi.
Hı hı.
Ondan sonra bir de e, tuhaf bir deneme kitabı var. Tuhaf diyorum, o çıktığı zaman anlaşılacak niye tuhaf oldu.
Anlıyorum. Ama yakında mı çıkacak?
Sanıyorum altı ay içinde.
Yine Can Yayınları etiketiyle mi?
Evet, evet. Ee, onlar var. Ee, çeviri tabii ki var elimde.
Ha, elbette.
Ondan sonra ee, şeyde yani var.
Peki, peki çok güzel. Ee, Bugün Sayın Ahmet Cemal'le birlikteydik Uğurlu Kütüphanemizde. Sağ olun, bize onur verdiniz, bize mutluluk verdiniz.
Rica ederim. Ben de çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, söyleşilerimiz devam edecek. Yine yarın, öbür gün ben hemen kısaca kimler burada olacak onları da sizlerle paylaşayım. Azra Kohen gelecek, Merve Yıldırım, Özlem Denizmen, Ersin Karabulut, Yalvaç Ural, Buket Uzuner, böyle birçok yazarla yine bir araya geleceğiz. Hatta yazar ve çizer Ersin Karabulut, çizer biliyorsunuz. Ve e, keyifli sohbetlere devam edeceğiz Uğurlu Kütüphane'de. Sizleri de yine bugün olduğu gibi Twitter'dan, sosyal medyadan sorularınızla bu yayınlara katılmaya, bu yayınlara katkı vermeye davet ediyoruz. Ee, yarın buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.